Türkçe derslerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yapım ekleri. L, li, lu, lü, sız, siz, suz, süz, lık, lik, luk, lük ekleri. Şeker, şekerli çay, şekersiz çay, şekerlik. Rengarenk şekerler çok güzel. Şekerler şekerlikte duruyor. Şekerli çay içerim. O, çayını şekersiz mi içiyor? Göz, gözlük, gözlüklü kedi, gözlüksüz kedi. Mavi göz çok güzeldir. Annem bana pembe gözlük aldı. Gözlüklü bir kedi görmek normal mi? Gözlüksüz kedi bana bakıyor. Şimdi kelimeler ve ekler. L, li, lu, lü eki. Rüzgar, rüzgarlı. Tuz, tuzlu. Muz, muzlu. Ev, evli. Süt, sütlü. Değer, değerli. Yoğurt, yoğurtlu. Sız, siz, suz, süz ekleri. Rüzgar, rüzgarsız. Tuz, tuzsuz. Muz, muzsuz. Ev, evsiz. Süt, sütsüz. Değer, değersiz. Yoğurt, yoğurtsuz. Şimdi lık, lik, luk, lük ekleri. Tuz, tuzluk. Kulak, kulaklık. Gelin, gelinlik. Ayakkabı, ayakkabılık. Çöp, çöplük. Şeker, şekerlik. Göz, gözlük. Yemek çok tuzsuz. Biraz tuz at. O, kahveyi sütsüz içiyor. Yeni bir gözlük almak istiyorum. Bugün hava çok rüzgarlı. Biz makarnayı yoğurtsuz yemiyoruz. Doğum günümde muzlu pasta istiyorum. Şekerlikte şeker var mı? Tuzlukta tuz yok. Gelinin gelinliği çok güzel. Yeşim'in kulaklığı bozuldu. Benim ayakkabım niçin ayakkabılıkta değil? Bahçe çöplük gibi oldu. Siz evli misiniz? Emre çok değerli bir insan. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.